Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Bugün ayın 7'si pazar günü, hayırlı pazarlar arkadaşlar. 2023 Allah'ın izniyle ayın 7'si 2023 biliyorsun ve Mayıs ayları size söyleyeyim. Tarihi her zaman söylüyorum. Çünkü bir yanlış tarih vermek istemiyorum. Bazı zamanlarda insan yanlışlıkla konuşabiliyor canım. Şimdi sizin için genel bir fal topludur. Bakıyoruz. Kim izlersen onundur, kim dinlersen. Yurt dışındaki herkese teşekkür ederim. Sağ olasın izlediğiniz için, takip ettiğiniz için, yorum yaptığınız için. Bütün dünya sağ ol, var ol. Allah razı olsun. Türkiye'me çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için, takip ettiğiniz için hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Şimdi size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Çünkü özel değil ve geneldir. Biliyorsun bana ulaşmak isteyenler ulaşabilir. Bunun devamını görmek isteyenler YouTube'da Falcı Anne'de görebilir arkadaşlar. Ve şimdi yorumlamaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Allah razı olsun hepinizden arkadaşlar. Size söylüyorum, uzun bir yolculuğunuz var. Bu uzun yolculuk sanki bu Mayıs ayların sonunda gideceksin bir yere. Gitmeyi kafana koymuşsun, gidersin. Umarım. Arkadaşlar, sanki bir horoz yolunuzdadır. Ve devlet kuşu da görünüyor. Sanki şansınız yeniden açılacak. Çok güzel, Allah'ın izniyle sevinecek bir haberiniz olabilir. Sanki bir daha mutlu olacağınız bir kederiniz var. İçini sanki betonlamış gibi bir durum var. Çünkü çok bir yolun başındasın. Sanki yapılacağınızı şimdi planlıyorsunuz kafanızda. Hepiniz kendini sanki dinlenmeye vermişsin. Diyorsun ki biraz kendi kendime biraz dinleneceğim, biraz düşüneceğim gibi bir haldesiniz. Rızkınız dışarıdan geliyor, bir nasibiniz. Bir kişi hane dışından sizi çok merak ediyor bu kişi. Ne yapıyorsun, ne ediyorsunuz baya. Sizi seviyor, çok merak ediyor, çok düşünüyor. Sık sık da görüşemiyorsun sanki bu kişiyle nedense. Bir de bir tanki dışarıdan siz de görebiliyorsunuz. Bir kişinin elinden eşya var, size geliyor.
Bir kişi kalbini kıran var. Sürekli her konuştuğu zaman kalbini kırıyor bu kişi. Sanki kendi kendine diyeceksiniz ki bu kimdir, bu yılan nedir? Artık karşıma çıkmış beni üzmekle başka bir şey yapmıyor. İki yerden müjdeli haber size geliyor canım. Bu iki yerden müjdeli haber duyacaksın ve size gelecek. Bir N harfiyle L harfi bir kişiden sanki haber alıyorsun ya da haber alacaksın gibi. Bu kişinin bütün yolları bağlantılı kesik şimdi burada. Büyük bir sıkıntısı var. Atlatmaya çalışıyor, sanki atlatamıyor gibi bir durum. Bir sıkıntı var. Hiç olmadı yerden sanki bir kişi geliyor başı hiç beklenmeden. Bir sanki ansızın gibi bir kişi geliyor. Bu kişi sanki bunun işi ya yani işten ya eştir, ya işten aldatıyor ya eştir aldatıyor. Sanki bir çıkmaz bir yola girmiş bu kişi. Burada çıkış yok yani. Aldatma gibi bir durum görünüyor. Yani bu kişi bunu aldatıyor gibi bir durum görünüyor. Çok kısa zamanda doyacaksın bunu görüyorsunuz. Sıkıntılar başlamış, programlar var ve baya bir sürü şeyler var. Gerçekten sıkıntılar. Bir dur bakayım, çok fazla yeni içtim de. Çok fazla ayrılıklar var sanki görünüyor. Burada büyük biri bir sanki aslan görünüyor, bir aslan. Kükrüyor bu aslan sanki. Bu aile gerçekten bir sıkıntıdan kurtulamıyor. Acil bir çıkış var yani. Maddi manevi ve beklentilerden kafaları bulanık karışık bu ailenin. Arkadaş ortamı ya da çok böyle sorunlar var. Hiçbirisinin sanki başlarında, tepelerinde bir kara bulutlar dönüyor sürekli. Adak var. Bu adağı yerine getirmemişse sanki biraz onları bekliyor, biraz sanki terslik görünüyor. Bunu getirsen iyi olur.
Size bir mesaj geliyor arkadaşlar. İsminin içinden S harfi, N harfi, A harfi, C harfi birinden bir mesajınız var arkadaşlar. Bu kişiyle artık her şey netleşecek. Ya tamamıyla ayrılık kararı ya da tamamıyla barışacaksınız. Bu verdiğin kararla çok hayırlı olacak ama hangisidir? Çok hayırlı olacak ama ne karar vereceksin? Hayallerine kavuşacaksın. Aklındaki kişi, bebek sahibi, ev isteyen kişiler bir 3 aylık bir zamanda bu dileğinize kavuşacaksınız. Şöyle baktığından doğrusu desen, buradan bir hediye gelecek sevdiğin kişiden. Ama arkadaş, ama dost, ama kim?
Ay, ay,
Yüzük de olabilir. Yani sanki diyorsun beni aldatıyor bu kişi. Ama böyle bir durum yok. Karşıdaki kişi belki yanlış siz düşünebiliyorsun ya da düşünüyor.
Evet ya dolma pişiyor.
Odaklanın. Kötü bir şey yok Allah'ın izniyle çok güzel aydınlık olacak hayatınızdan, mutluluk ve bolluk, bereket olacak hayatınızdan arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Son zamanlardan aşkla alakalı seni mutlu şartlardan mutlu olman gerekiyordu. Hep düşünüyorsun, düşünüyorsun. Neyi düşünüyorsun? Bir kişiyi düşünüyorsun sürekli. Seni seviyor bu kişi. Diyorsun ki beni sevmiyor. Ama seni seviyor. Nasibinle alakalı çok güzel bir mutluluk size gelecek gördüğüm kadar. Burada sevdiğim biri var. Hep gözü yaşlı bu kişi. Kendini üzmemelisin gerçekten. Bu kişi çünkü sizi seviyor. Sanki evlenecek kişiler böyle sanki 6 ay içinden bir evlilik, bir adımlar sizin önünüzde var, evlilik de var. 3 ile 6 arasından Sıkıntılarınız kalkıyor, bir mutluluk önünüze geliyor. Bir rahatlama olacak, beklentiğim bir şey var. Sanki cihazlar var burada, cihazlar var. Bunun içinde buradan gördüğüm kadar son zamanlarda kendini çok yıpratmışsın. E harfi olan A harfi, B harfi L kişilere söylüyorum. A, L mutsuz yönünden kendini en ön plana koyuyorsunuz. Gerçekten mutluluk yakında kavuşacaksınız. Nasipleriniz açılacak, rahatlama olacak. Son zamanlarda sanki bulutlar üstünden yaşamışsın. Kötü günler geçirmişsiniz. Geçireceksin de bitecek, parasal konudan bir bolluk bereket olacak sizden canım. Nazara çok kötü gelmişsin. Her şeyin bir çaresi var. Yakın zamanda sanki buradan gördüğüm kadar sevdiğin kişiye sanki böyle bir sanki kavuşmanız görünüyor. Burada diyelim siz sanki 10 günlerden biraz sıkıntıyı yaşayacaksın ya sıkıntı yaşıyorsun. Ama hangisidir? Bu sıralarda bir şey bitmeden bir şey başlamaz. Yani diyorsun ki adım atacağım ama bitsin yeni adım at. Bu nedir artık? Seninle bir kişi arasında böyle bir tartışma konusu olmuş. Hala bu kişi seni unutmamış, hala sizi seviyor, hala aklındaki kişi. Sen sanki diyorsun ki karşı tarafa cevap vermiyorsun. Bu geçmişin sanki böyle bir yerde durmuş gibi. Ben gördüğüm kadar. Bir yolculuk düşünüyorsun. Maddi olarak sanki engelleriniz çıkmış. Bu uzun yolculuğa ama çıkacaksın. Üstünüzden kara bulutlar çıkacak, rahatlama olacak sizden Allah'ın izniyle. E harfi, S harfi, L harfi, R harfi olan bir insanla yakın bir zamanda ve görüşmeniz olacak. Görüşmeniz sanki maddi açısından bu kişiden gelen yani bir değerlendirme olacak. Bu maddi açıdan destek verecek size.
Ve ev, araba almak isteyenler baya bir borcun altına gireceksin ama bu borçlar sizi zorlayacak ama gene kazanan siz oluyorsunuz yani doğrusu. Arkanızdan da çok dedikodu var arkadaşlar baya. Sanki amacına ulaşmayacaklar bunlar. Sadece dedikodu yapan boş boş bir dileğiniz de var. Uzun bir zamandır bu dileği bekliyorsun. Hemen gerçekleşmeyecek ama gerçekleşecek. Yani çok sabırsızsın çünkü. Daha sabırlı olman gerekiyor doğrusu dese. Sevin gözyaşlarınız var. Gözyaşların inmiş sevinç gözyaşıdır. Bu haber size her neyse size gelecek. 5 gün içinden size gelecek. Bu sevinç gözyaşlarınız olabilir. Allah'ın izniyle rahatlama gelecek. Bu maddi sıkıntılar bitecek. Çok iyi makamlara geleceksin. Sen bazı şeyler hak etmeden önüne gelmiş ya yaşamışsın olabilir. Çevren sanki aslında çok iyisin. Bu yolların içinden artık diyorsun ki yürüyemeyecek gibi bir durumdayım. Sen bunu diyorsun ki başaramam. Bir sıkıntıların bitecek. Biraz zaman olabilir. Rahatlama olacak sizden. Çok rahatlayacaksın. Biraz düşüncelerim var. Biraz niyetlerim var. Acaba bir uzun yolculuğunda var. Aklındaki kişiyi düşünüyorsun doğrusu. Sanki bu ilişki sürekli senin kafanda.
Kaybetmişsin sanki ama çok emek vermişsin. Şu andaki sanki durumunu sorduğun için ve bunu bir taraf inanılmaz gibi korkuyorsun ya da kaybetmişsin, ne yapmışsın gibi bir durum var. Bir taraftan da sanki böyle bir sorun olmuş. Bu neyse artık diyelim size doğrusu. Arkadaşlar, bir bakalım için çok düğümlenmiş. Bu sanki karanlıklar altından böyle bir sanki her şeyi geride bırakıyorsun. Bir rahatlama olacak sizde Allah'ın izniyle. Bir de size rahatlama gelecek. Bir kişi sanki boş boş konuşuyor. Bir erkektir. Sana karşı çok hatalar yapmış bu erkek biri var. Seni seviyor, seni istiyor da. Ama aranızda bir engel var. Sanki diyor ki, sanki bir kişi maddiyat peşinde, bir de biri sevgi peşinde. Bu ikisi. Bir uzaktan gelen bir haberiniz var canım. Sanki bir kişi önünden eğilmiş senden özür dileyecek ya özür diliyor da bu kişi. Sanki bu hataların farkına varacak gibi seni sevdiğin için bu yazın bu kişiyle bir evlilik kararı alabilirsin. Bir kişi ne harfi? Bir kişi size dönüş yapıyor. Bu kişi B harfi olan kişi de bunların sanki bu ay içinde ve gelişmeler olacak hayatınızdan. Yüzünüz gülecek, artık rahatlama olacak. Allah'ın izniyle yolculuğunuz var, yola gideceksin. Sanki güzel bir haber alabilirsin, güzel bir gelecek olabilir. Dört vade ile bir sanki size uğurlu gelecek. Buradan sanki yedi vakit var.
Çok güzel bekliyorsun. Allah'ın izniyle önünüzden çok böyle aydınlama var. Aydınlama da olacak Allah'ın izniyle. Bu ayda size çok bereketli olacak Allah izin verirse. Ve neler gelecek, neler olacak gibi biraz kafan karışık. Ve bakalım şimdi tabağınıza bakacağız. Bir bu ayda gerçekten bolluk bereket olacak. Sıkıntılarını döküyorsun. Rahatlama gelecek Allah'ın izniyle. Bir rahatlama geçecek hayatınızda. Bir kişiyle tartışmaya giriyorsun ama bu tartışmada kısa bir dönemden içinden çıkıyorsun. Bir iş yerinden olabilir. Bir kişiye çok dikkat et, iş yerinden olabilir bu kişi. Hem sanki bir yola gidiyorsun, bu yolunla işinle ilgili olabilir size söyleyeyim. Böyle her şeyi kusursuz olmak istiyorsun. Sanki beş parmak aynı olmaz. Ama hatan küçük de olsan, büyük de olsan sen kendin affetmiyorsun. Diyorsun her şey dürüstçe olsun, iyi olsun, kötü bir şey istemiyorum. Hep böyle bir planlarım var bayağı. Sanki iki hedefim var. Bu hedeflere ulaşmak istiyorsun, ulaşacaksın. Kendini biraz frenlesen senin için daha iyi olur. Bir kişi sanki sana ulaşmak istiyor, sana gelmek istiyor. Sen hayallerini sanki bu hayallerin, bu niyetlerin gerçekleşecek Allah izin verirse. Ve bir telefonun var. Bu telefon haberi alabilirsin ve alacaksın. Rahatlama olacak sizden Allah'ın izniyle. Hepinizi çok seviyorum. Candan, gönülden. Arkadaşlar kurşun döküyorum. Özel videosunu herkesin ismine ve anne ismi gerekiyor. Onların ismine anne ismini, klibini çekiyorum. Onlara özel gönderiyorum. İsteyen kişilere fal bakıyorum ve tarot, kahve falı, su falı, çay falı, tezbih falı isteyen kişilere de özel gönderiyorum. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olasın. Ellerin der görmesin. Allah sizinle olsun. Melekler sizi korusun. Hepinize teşekkür ederim. Takip ettiğiniz için, yorum yaptığınız için. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.